Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane videomun altına Furkan Şahin 6273 kullanıcı adlı bir arkadaşımız Limited kurmayı düşünüyorum. Oradan alacağım ödüller para değeri edecek mi? Yine sarı kart mı gelecek ya da kırmızı mı geliyor? Biraz bahsedersen sevinirim şeklinde bir yorum yapmış. Ben de buna istinaden sadece bu arkadaşımızın yorumunun altına cevap yazmak yerine bunu bir videoya çevirip bu konu hakkında düşünceleri merakları bulunan insanlara da bilgilendirmek açısından videoya dönüştürmek istedim diyeyim. Hızlı bir şekilde başlayayım. Şimdi sizin oyuna başladığınızı, Casual'a katıldığınızı, akademiye katıldığınızı ve oyunu aşağı yukarı öğrendiğinizi düşünerek videoya başlıyorum. Bir bütçe belirlemeniz gerekiyor. Mesela şöyle düşünelim. Elinizde 20 dolar veya altında bir bütçe var ve siz bu bütçeyi nasıl yönlendireceğinizi bilmiyorsunuz. Öncelikle size önerebileceğim ilk turnuva nispeten minimum seviyeyle girebileceğiniz bir turnuva. Siz bu turnuvaya 2-3 dolarlık bir kart alarak da girebilirsiniz. Hangi turnuvadan bahsediyorum? Kickoff Limited turnuvasından bahsediyorum. Bu turnuvanın açılma sebebi tamamen yeni kullanıcılara, oyuna yeni başlayanlara hitap ediyor. Yani bu turnuvaya zaten Limited kartınızın katılmanız için Limited 10 tane Limited kartınızın altında kartınız olması gerekiyor. Söyleyemedim. Yani 10 adet Limited kartın 10 adet altında Limited kartınızın olması gerekiyor. Yani 11 Limited kartınız olursa bu turnuvaya katılamazsınız. Gördüğünüz gibi bende kilitli çünkü bende daha fazla Limited kart var. Şimdi bu turnuvanın gereksinimlerine bakalım. Gereksinimleri neler? Ona göre bir adet Limited kart alacağız çünkü buraya katılmak için. Öncelikle biz bu turnuvaya 4 adet Common, yani bize verilen ücretsiz kartlardan kullanabiliyoruz. Buradaki Limited tercihimizi kaleci olarak yapmayacağız. Çünkü kaleci kartı, kalecilerin oynayan kaleci olarak düşünürsek minimum 25-30 dolar civarında bir ücret oraya ücret yatırmamız gerekiyor. Yani bunu yapmamamız gerekiyor. Çünkü biz bu oyuna yeni başladık ve nispeten daha düşük bütçemiz var ve biz bu oyunu daha da iyi öğrenip Limited kısmında belki daha da bütçemizi yükseltmek istiyoruz. Öncelikle buradan 4 adet common koyacağız ama başka kıstasımız var mı diye bakalım. Evet var. Ne diyor burada? Son oyun 15 oyun ortalaması 55 veya altında 5 oyuncu koyabiliriz diyor. Bu ne demek? Yani oyuncuların son 15 oyunlarının ortalaması 55'in altında olacak demek. Bunu da az sonra nereden baktığımızı göstereceğim. Daha sonrasında limited her limited karta %20 ekstra bonus veriyor. Yani bizim aldığımız limited kart %20 bonuslu olacak sadece limited olduğu için.
Bir ikincisi, kaptanı sadece limited yapabiliyoruz. Yani aldığımız limited kartı kaptan yapacağız ve kaptan yaptığımız için de %50 ekstra bir bonus verilecek. Yani kendisi limited olduğu için %20 alacak. Bir de kaptan seçtiğimiz için %70 bir bonus alacak. Yani maksimum seviyeye çıkan bir limited kart olduğunu düşünelim. 100 puan yaptı bize ve ekstra bonuslarıyla birlikte 70 puan oradan gelecek ve 170 puan sadece limited kartımızdan almış olacağız. Yani bizim seçtiğimiz limited kart sıralamamızı çok büyük bir şekilde etkiliyor. Seçeceğimiz limited kartı çok kötü bir kart olarak alırsak doğrudan sıralamamız değişmiş olur. Yani dediğim gibi alacağımız limited karta önem vermemiz gerekiyor. Öncelikle hemen kadronuzdaki common kartlara nasıl seçeceksiniz onu da göstereyim. Kulübüm kartlar kısmına tıklarsanız tabi sizde common olduğu için zaten sadece common'lar gözükecek. Bende farklı kartlar olduğu için kafanız karışmaması açısından sadece common'a tıklıyorum. Ve buradan aşağı iniyorum. Son 15 skor ortalaması 55 olarak seçiyorum. Bu arada siz turnuvaya tıklarsanız orada zaten o kıstas altındaki kartlar gözükecek sadece. Yani seçeceğiniz common kartları oradan direkt olarak beğendiğiniz futbolcuları rakiplerine göre seçebilirsiniz. Ben buradan göstermek açısından galerimden göstermek zorundayım. Çünkü turnuvaya tıklayamıyorum. Buradan mevkiyi seçiyorum. Goalkeeper yani kaleciyi seçiyorum. Daha sonrasında yine 55 veya altında olarak buradan kıstasımı belirledim. Buradan en çok puan yapabileceğini düşündüğünüz kaleciyi seçeceksiniz. Mesela elinizde Donnarumma mı var? Bunu mu seçmek istiyorsunuz? Onu seçeceksiniz. Daha sonrasında kapatıyorum kaleciyi. Defans mevkisine geliyorum. Defans mevkisinden yine Otamendi'yi, artık hangisini seçmek istiyorsanız onu seçeceksiniz. Daha sonrasında orta sahaya geliyorum. Orta sahadan da bir seçim yapacaksınız. Daha sonrasında yine forvetten bir seçim yapacaksınız. Common kısmında beğendiğiniz kartı, rakibinin zayıf olduğunu, iyi puan yapabileceğini düşündüğünüz kartı seçeceksiniz. Daha sonrasında ekstra kartı limited seçeceksiniz. Tabi bu farklı da olabilir. Mesela siz her mevkiden bir oyuncu bulundurmak zorundasınız. Ekstra kartı da istediğiniz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir şey yaptığınızı düşünelim. Kaleciyi, defansı, orta sahayı ve forvete buradan common seçtiğinizde limited'ı defans, orta saha veya forvet seçebilirsiniz. Bu tamamen sizin özgürlüğünüze kalmış bir durum. Tam tersi de yapabilirsiniz. Şöyle düşünelim. Mesela orta saha kartını limited alırsanız ekstra kartı orta saha koymak zorunda, yani common ekstra kartını orta saha koymak zorunda kalmazsınız. Mesela ikinci bir forvette kullanabilirsiniz turnuvada. Tabii bu sizin stratejinize göre değişir. Bunu uzatmayacağım. Siz her mevkiden bir adet common koyduğunuzu düşünüyorum. Ve ekstra kart olarak da Limited kart alacağınızı düşünerek devam ediyorum. Daha sonrasında bir kart almak istiyorsunuz. Kartı almanın iki yöntemi var. Birincisi menajer piyasa, menajer satış ilanları kısmından direkt olarak almak. Buradan Limited'a tıklarsınız. Daha sonrasında yine buradan oyun skor son 15 ortalama skorunu 55'e çekersiniz. Ve siz turnuvaya katılabilecek bir kartı bu şekilde buradan en iyi fiyatı seçersiniz. Son zamanlarda bir de tabi ligi daha çok hakim olduğunuz ligi seçersiniz. Benim Süper Lig olduğu için Süper Lig'i seçiyorum. Siz belki farklı liglere hakimsiniz. O şekilde seçim yapabilirsiniz. Mesela 55 ortalaması, son 15 ortalaması, oyun ortalaması 55'in altında olan kartlardan herhangi birini seçebilirsiniz buradan. Mesela Ruben Ribeiro'yu seçtiğinizi düşünelim. Buradan mouse'un orta scroll'una basarak yan sekmede açabilirsiniz. Bu şekilde bakabilirsiniz. Veya üzerine tıklayıp kartın ismine tıklayıp da yine aynı sekmeye gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında kartlara tıklayıp buradan bu barem en iyi fiyatta olabilir veya burada olabilir. Bunu en düşüğe çekip daha sonrasında buradan kartı direkt alabilirsiniz. Veyahut kartın üstüne tıklayıp takas et butonuna tıklayıp buradan bir fiyat yazıp mesela kartın değeri 2.65'miş en düşük fiyatı 2 yazıp buradan takası gönder dediğinizde karşıdaki satıcıya bir teklif gönderiyorsunuz. Eğer onu kabul ederse kart size geliyor. Buradan yani menajer satışları kısmından iki şekilde kartı alabilirsiniz. Bir diğer şekilde alış tarzınızda açık artırmalar olabilir. Yeni kart açık artırmasına tıkladığınızda buradan yine aynı şekilde ortalamayı 55'e çektiniz diyelim. Ligi Süper Lig yaptığınızı düşünelim. Bu şekilde açık arttırmaya teklif vererek de yapabilirsiniz. Mesela diyelim Jenny kartın 2.65 teklif var. Siz buraya teklif verdiğinizde tıkladığınızda bu şekilde burada verebileceğiniz teklifi bir sonraki teklifi gösteriyor. Siz buradan teklife tıkladığınızda 2.92 teklifi vermiş olacaksınız ve eğer açık artırma 2.92'de biterse sizin üstünüze teklif veren yoksa o kart sizin olmuş olacak. Ama şu şekilde bir durum var. Açık arttırmada her zaman istediğiniz kartları bulamazsınız. Mesela Ruben Ribeiro kartını alacaktık diyelim. Ruben Ribeiro'nun kartı 17 saat sonra varmış ve belki de turnuva çok daha yakın. Hızlı bir şekilde kartı almak istiyorsunuz. Tabi açık arttırmada daha düşük fiyatlardan kartı alma ihtimaliniz var. Eğer aceleniz yoksa açık arttırmaları da deneyebilirsiniz.
Bunu da bu şekilde atlıyorum. Ruben Ribeiro kartını aldığınızı düşünelim. Diğer 4 adet common kartı turnuvaya yerleştirdiniz. Ruben Ribeiro kartını da aynı şekilde seçtiniz. Onu kaptan da yaptınız ve onayla butonuna tıkladığınızdan sonra turnuvaya katılmış oluyorsunuz. Peki bir sonraki bu arada turnuvanın ödül havuzunu da göstereyim. Arkadaşımız onu da merak etmişti. Sizler de merak ediyorsunuzdur muhtemelen. Nerede Kickoff? Kickoff turnuvasında ödül havuzu bu şekilde. Bu hafta şu an sadece Fransa 2 ve Fransa 1 ligleri Game Week içerisinde bu Game Week'te. Game Week'te az maç olduğu için dolayısıyla tabii ki ödül de daha az oluyor. Eğer maç sayısı artmış olsaydı 500 veya daha üzerinde de ödül dağıtılıyor burada. Bilginiz olsun. Katılım sayısına bakarsak da yaklaşık %5 civarında bir şansınız oluyor. Yani her 100 kişiden 5 kişi ödül kazanmış oluyor turnuvada, eğer yanlış hesaplamadıysam. Evet, neyse geçelim. Bir ikinci önerebileceğim turnuva Underdog. Kickoff'a katıldıktan sonra Underdog'a da katılabilirsiniz. Buradaki her turnuvaya aynı anda katılabilirsiniz. Sadece akademi turnuvasına katılamıyorsunuz. Buradan herhangi bir turnuvaya katıldığınızda onu dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Ama her turnuvaya aynı anda katılabiliyorsunuz diyeyim en azından video içerisinde. Oradan Kickoff'a katıldık. Yaklaşık 2-3 dolarlık bir kart aldık ve oraya katıldık. Bütçemiz hala duruyor ve buradan Underdog turnuvasına da katılabiliriz. Öncelikle bu turnuvaya katılabilmemiz için 4 adet limited kart almamız gerekiyor. Bu limited kartlar arasında kaleciyi almayacağız biz. Çünkü bizim bütçemiz düşük. Kaleciler minimum 25-30 dolar civarında diye söylemiştik. Bunu düşünerek 4 adet kart alacağız. Bunu gösterebilirim çünkü buna ben de katılabiliyorum. Kayıt ol diyeceksiniz. Burada seçeceğiniz kaleci kartı hiçbir şekilde önemli değil. Çünkü seçeceğiniz common kaleci hiçbir şekilde puan almıyor. Neden puan almıyor? Çünkü common kartı koyduğunuzda turnuvanın gereksinimleri gereği common kartlar herhangi bir şekilde puan almıyor. Yani buraya koyduğunuz kart, kaleci kartı bu da olsa, bu da olsa herhangi bir şey ifade etmiyor. O yüzden hiç kullanmayacağınız kartı buraya koyabilirsiniz. Casual ve Kickoff'a katılacağınız kartları seçtikten sonra daha sonrasında Underdog'a gelip kaleci seçimini yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Başlangıç seviyesinde bu tarz şeyler önemli tabi. Daha sonrasında defans seçimi yapacaksınız ama burada defans seçiminde yaygın seçmeyeceksiniz. Yani common seçmeyeceksiniz. Sınırlı yani limited kartı seçmek zorundasınız. Bu oyun haftasında benim kartlarım maçları olmadığı için gözükmüyorlar. O yüzden NG'ye tıkladım. Yani maçı olmayan kartlarda gözüksüne tıkladım. Eğer sizin aldığınız kartların o oyun haftasında maçları varsa zaten direkt olarak karşınıza çıkıyor. Burada da karşılaşacağı rakipleri de görebiliyorsunuz. Evet. Buradan defans oyuncusunu seçiyorsunuz.
Yine aynı şekilde orta saha, forvet ve ekstra mevkisine defans, orta saha veya forvetten birini seçiyorsunuz. Bu turnuvanın tek önemli bir kuralı var. Seçeceğiniz oyuncular bir önceki kickoff'ta 55 veya altındaydı. Underdog'da ise 50 veya altında, son 15 maç ortalaması 50 veya altında oyuncular seçmeniz gerekiyor. Burada da yine aynı şekilde kaptan seçimi yapabiliyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde seçtiğiniz kaptan %50 ekstra alıyor ama diğer kartlar hiçbir şekilde ekstra almıyor. Burada o yüzden kartların eski sezon veya yeni sezon olmalarının bir anlamı yok. Sadece kartlarda seçtiğiniz kaptan %50 ekstra puan alıyor ki bu da çok önemli bir ekstra. Eğer kartınız 100 puan yaparsa, yine maksimum seviyeye ulaşırsa 50 puan ekstra almış oluyor ve kaptan seçiminiz sizi çok yukarılara atabiliyor. Çünkü bu kartın 40 puan yaptığını düşünelim. Bunu kaptan yapmış olursan 20 ekstra puan alıyorsunuz ama 100 puan yapan kartı kaptan yaparsanız 50 puan ekstra almış oluyorsunuz. Arada 30 puanlık bir fark var ve bu sizi çok fazla sıralama öne atabilir veya bunu seçerseniz geriye atabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yine aynı şekilde buradan gösterdiğim gibi açık artırmalardan veya menajer satışlarından kartları buradan son 15 ortalamayı 50'ye çekerek yine aynı şekilde alımlar yapabilirsiniz. Burada değinmem gereken bir nokta daha var. Tabi yine 3 mevkiden alacaksınız. Defans, orta saha, forvet ve ekstra mevki üçünden biri yine olacak şekilde yine 4 adet kart alacaksınız. Kaptanı seçeceksiniz. Ama şöyle bir durum var. Siz bu ortalamalara göre kart alıyorsunuz ama sizin seçtiğiniz kart iyi bir puan yaparsa şöyle düşünelim hemen. Mesela bu kartın ortalaması 48, son 15 ortalaması. Bu kartın 100 puan yaptığını düşünelim. Muhtemelen 48'in üzerine çıkacaktır ve underdog kapsamının dışına çıkacaktır. Yani ortalaması 50'nin üzerine çıktığı için siz o turnuvada kullanamayacaksınız. Bu tarz şeylere de dikkat etmekte fayda var. Açıkçası bu kart sizin için, siz sadece Underdog'a ve Kickoff'a katılıyorsanız ve bu kartı satmak durumunda kalıyorsanız son performansı iyi olduğu için zaten iyi fiyatlara satıp tekrar daha düşük fiyatlardan Underdog kapsamı içinde kartlar alabileceksiniz. Sadece bunu da bilmeniz açısından söylüyorum. Daha sonrasında ben Underdog'a katıldım, Kickoff'a katıldım, her şey çok iyi gidiyor, iyi ödüller aldım diyelim. Benim bütçem 60 dolara 70 dolara çıktı veya ben oyundan zevk alıyorum, bütçemi arttırmak istedim, 60-70 dolar seviyesine de çıkmak istiyorum diyorsunuz. Belki de daha fazlasına, bu size kalmış bir durum. Burada önerebileceğim bu videonun son turnuvası Uzman, eski adıyla Specialist turnuvası, ismini Türkçeleştirerek Uzman yaptılar. Bu turnuvanın da Underdog'un ödül havuzunu göstermedim, onu göstereyim hemen. Underdog'un ödül havuzu bu şekilde, yine söylediğim gibi az maç olduğu için ödülleri nispeten daha düşük şu an.
Uzman turnuvasına bir üçüncü olarak önerebilirim. Dediğim gibi buradaki detaylara tıklayalım. Buradaki de gerekliliklere bakalım. Öncelikle bunu önermenin bir sebebi yine kıstas olması. Gördüğünüz gibi önerdiğim tüm turnuvalarda kıstas var. Yani son 15 maçı 55 veya altında olan kickoff turnuvası, son 15 ortalaması yine aynı şekilde 50'nin altında olan underdog turnuvası. Burada da yine aynı şekilde kıstasları olan bir turnuvaya katılıyoruz ki şansımız, iddiamız daha yüksek olsun. Çünkü eğer bu kıstaslar olmazsa herkes çok iyi kartlarını koyar ve bizim üzerimize çıkarlar. Çünkü bizim bütçemiz nispeten daha düşük. Evet, uzatmadan geçelim. Buradaki kıstaslara bakalım. Bizim kıstasımız neymiş? Bize diyor ki son 15 ortalaması 40 veya altında 2 oyuncu kullanmak zorundasın diyor. Bunu kullanmazsan turnuvaya katılamazsın. Yani bizim 40 veya altında 2 oyuncu almamız lazım. Kıstas daha da düştü bu turnuvada. Ama bu turnuvada sadece 2 tanesinin 40'ın altında olması lazım. Yine aynı şekilde 60 veya ortalaması 60'ın üzerinde sadece bir kart kullanabiliriz. 60'ın üzerinde ikinci kart kullanırsak turnuvaya katılamayız. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bir üçüncü dikkat etmemiz gereken kısım aynı takımdan maksimum 2 oyuncu kullanabiliyoruz. Ve bunun yanı sıra sadece limited kartlar kullanabiliyoruz tabii ki. Yani burada kaleci de almak zorundayız. O yüzden bütçemizi arttırmamız gerekiyor. Ve alacağımız U40 kartların, yani son 15 ortalaması 40 veya altında olan kartların da iyi kartlar olması, son zamanlarda iyi performans vermiş kartlar olması gerekiyor ki biz sıralamalarda iyi yerler edinelim. Bu arada diğer iki turnuvada sadece limited kart ödülü vardı. Bu turnuvada rare kart ödülü de var ve gerçekten diğer iki turnuvaya göre çok daha ödül havuzu iyi olan bir turnuva ve şansınız yaver giderse rare kart kazanabileceğiniz bir turnuva. O yüzden devam edelim. Bu turnuva için yine aynı şekilde menajerlerden veya açık artırmalardan U42 seçim yapacaksınız. 60 üzerinde göstereyim. Hızlı bir şekilde diğer ikisini de gösterdiğim gibi. Buradan 60 veya üzerinde bir adet kart seçeceksiniz. Bu arada yine her mevkiden birer kart olacak. Kaleci, defans, orta saha, forvet ve ekstra mevki. Kaleci hariç diğer 3 mevkiden birini kullanabilirsiniz ekstrada. Bu şekilde kartları seçmiş oluyorsunuz. 60 veya üzerinde bir kart. Son 15 ortalaması 40 veya altında 2 kart. Daha sonrasında 59 ve 0.59 aralığında da 2 kartla bu turnuvayı tamamlamış oluyorsunuz.
Yani bu kadar sanırım. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Eğer anlamadığınız veya yanlış telaffuz ettiğim bir nokta varsa video altından yorumlar kısmına belirtebilirsiniz sorularınızı. Bunun akabinde eğer oyuna yeni başlayacaksanız, hiç başlamadıysanız videonun altında bulunan kayıt linkine tıklarsanız, oradan kayıt olursanız eğer buradan açık artırmadan alacağınız ilk 5 kartta bir adet size yine limited kart ödülü veriliyor. Bunu da belirtmek istedim. Beğenir, abone olursanız çok mutlu olurum. Bunun akabininde de muchos gracias. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.